Yarıldık susuzluktan, tankeriydi, bulamayışımızdı. Saatlerce aranan tankerciler, kara borsası döndü bu işin. Yüzlerce lira ödedi insanlar susuzluk yaşamasınlar diye veya yaşadıkları susuzluk son bulsun diye. Kılını kıpırdatmayan insanlar işte günün sonunda böyle suyunuzu da birinin eline, çeşmenin başını birinin eline verirseniz o da size istediği zaman su verir. Bozulduğunda istediğiniz durumda beklemek durumunda kalırsınız. Böyle alternatifsizlikler sizi günün sonunda ne bayrağa sarılabilirsiniz bu durumda, ne marşa sarılırsınız, ne geçmiş nostaljisi yaparsınız, ne de şöyle aldık, böyle aldık, öyle seviyor, böyle seviyorla oluyor bu işler. İşte gördünüz, perişanları oynadık kaç gün. Niye? Su yok çünkü arıza var ve 25'ini beklemek durumundayız. Niye? Çünkü bize ait değil. Biz çözemiyoruz abi. Biz oturduk bekliyoruz işte çözsünler arızayı da gelsin suyumuz bize diye.